Yaprak bitleri ile ilgili on numara bilgiler. bir. Yaprak bitleri sadece yılda bir kez yumurtlayarak ürerler. Fakat yılda otuz kez erkeğe ihtiyaç duymadan çoğalabilirler. iki. Doğan yavruların tamamı dişidir ve annelerinin birebir kopyasıdır. üç. Doğan yavrular doğuştan hamiledir ve on gün içerisinde onlar da doğurmaya başlarlar. Burada duralım ve biraz düşünelim. Bitkimize bir tane bit geldiğini ve bir ay yani otuz gün yaşadığını varsayalım. Videodaki annenin altı tane yavrusu oldu. Anne ile birlikte toplam yedi yaprak bitimiz oldu. Her seferinde altı yavru doğurduklarını varsayalım. Sadece on gün sonra kırk iki yavru, bir büyük anne, altı anne olmak üzere toplam kırk dokuz yaprak bitimiz var. yirmi gün sonunda iki yüz doksan dört yavru, kırk dokuz anne ve bir anneanne olmak üzere toplam üç yüz kırk üç yaprak bitimiz oldu. Ve otuz günün sonunda yani bir ay sonra bitkimizde artık bin yedi yüz bir yaprak biti var. Yani bu ne demek? Videodaki yaprak bitinden sadece otuz günde yani sadece bir ayda bin yedi yüz yavru oluştu ve tamamı dişi ve hamile. Daha sadece üç basamak gittik ve bunu yıl içerisinde otuz kez yapabiliyorlar. Gerisini siz düşünün. Efsanevi bir üreme tekniği bu. Unutmayın, sadece bir yaprak bitinin bir ayda bin yedi yüz yavrusu olabilir. dört. Yaprak bitleri tehlikeyi bildirmek için arkalarından besleyici ve kokulu bir salgı salgılarlar. Bunu mesajlaşmak için yaptıkları yakın zamanda anlaşıldı. beş. Bu sıvıya karıncalar bayılır ve yaprak bitlerinin baş düşmanı olan uğur böceklerinden yaprak bitlerini korurlar. altı. Kurnaz karıncalar yaprak bitlerini antenleri ve ayaklarıyla dürtükleyerek korkuturlar ve bu tatlı sıvıdan üretmelerini hızlandırırlar. yedi. Yaprak bitleri karbonhidrat açısından zengin bu sıvıyı bitkinin beslenme damarlarından emerler.
sekiz. Bitki yüzeyinde biriken bu tatlı maddede bakteri ve mantarlar çoğalarak yaprağı hastalandırır, fotosentez yapmasını zorlaştırır veya tamamen kesebilir. Bitki zayıflar, meyvesi varsa kalitesi düşer. dokuz. Yaprak bitleri ayrıca bitkilere virüs taşıyabilirler. Bitkinin damarlarından beslendiklerinden virüsler bitkiye çok kolay yayılır. Ve on. Peki yaprak bitlerinin faydası var mıdır? Bu sorunun cevabı evet vardır. Salgıladıkları bu tatlı madde çeşitli canlıları beslerken arılar tarafından bala dönüştürülür ve bizim masamıza kadar gelebilir. İşte yediğimiz çam balı, orman balı, salgı balı gibi ürünler aslında yaprak bitlerinin salgılarının arılar tarafından dönüştürülmüş halidir. on numara bilgilerden haberdar olmak için abone olup çana tıklamayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. on numara kalın.